Merhaba arkadaşlar, bugün Fatih Selbi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Yani bölüm değil de modlu size mod tanıtımı göstereceğim. Arkadaşlar, bu mod tanıtımı için Minecraft P ve Block LahuncerPro lazım. Pro'yu biliyorum, Play Store'da kendisi paralı ama ben parasız indirdim onu, ben size indirme linkini atarım. Bize gerek olanlar Minecraft P 14 12.1'den aşağı olmayacak. 14.0 benimki. Ve Block LahuncerPro. Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi Mods for Minecraft P var. Ona basalım. O zaman Browse Mods. Evet. Ben eskiden bayağı bir yaptım. Crazy Craft falan. Buradan ne yapalım? Lucky Block yapalım. Install. Buradan import falan çıkacak işte. Import. Bir daha import. Evet. Arkadaşlar, bu son girenlerde My Block Launcher varsa kesinlikle buradan şu şekilde silebilirsiniz. Böyle. Block LahuncerPro gelelim. Arkadaşlar, eskiden siz diyelim ki bir texture pack yaptınız. Ama bu texture pack'i yapmak için Continue'ye basıyorsunuz biliyorum. O yüzden biz bu mod olsun diye Return to Normal'e basacağız. Evet. Açılsın. Evet, ben eskiden bunu yapmıştım. Böyle. Sizde bu olmayacak da. Eskiden böyle yapmıştım. Bu da böyle kaldı yani. Onu nasıl düzelteceğimi biliyorum da düzeltmeyeceğim. Düzeltmek istemiyorum. Böyle güzel oluyor. Evet, boş bir dünya yaratalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben eskiden az daha şeyler yapmıştım. Bunun da hiçbir şey çıkmayacak. Sadece buradaki şu Lucky çıkacak. Böyle şöyle yazacaksınız siz. Lucky. Survivor'daysanız böyle yazacaksınız. O size elinize verecek. Ben creative olduğum için. Evet, ben eskiden bir mod yapmıştım. Göstereyim o modu böyle. Gördüğünüz gibi. Bu benim eski bir modum, göstereyim dedim. Onu da istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Evet. Şimdi buradan çıkalım.
Şimdi burayı Survivor'a dönüştürelim. Survivor. Evet. Buradan Hi'de basalım. Mesajlar görünmesin. Evet, hadi yapalım bakayım. Hop. Allah, kıramadık. Arada sırada benim ikiler durdurulursa çok ama çok çok özür dilerim arkadaşlar. Boş ver seti. Daha bir tane daha set şeyi var. O çıkarsa ben size göstereceğim. Bu boş çıktı. Oba. Ha, boş ver onu. Zaten envanterimiz dolu. Evet arkadaşlar, size diyeceğim set buydu. Bunu giyelim. Gördüğünüz gibi size bu özellikleri veriyor. Hop. Hop. A. Gördüğünüz gibi böyle şeyler yapıyor. Ha, bulduk golem ne işe yarıyor diyorsanız hemen göstereyim. Golem. Gördüm. Size vuramıyor. Ama böyle yaparsak niye vuramıyor? Neyse. Arkadaşlar bu bende olmuyor. Olmadı neyse. İşte bu size can yüklüyor her vurduğunda. Şöyle yapalım da. Hop kaç. Boşver. Hop. Çıka çıka domuz mu çıkarttırıyorsunuz ya bana. Şöyle en yapalım. Şuradan bir şunu böyle yapalım da. Hop. Bunlar tek atışla ölüyor. Aa! Korktum lan. Hop. Ya of, kasıyor ya. Video çekiyorum ya. Ah! Oh! Macera yaşamak ister misiniz? Allah. Uf uf, kaç lan kaç lan. Tara taran. Ana. Aa, iki tane koydum. Önce şunu yapacağım. Size çok kötü ama çok kötü bir şey göstereceğim. Ama ha, tamam, siz orada olduğunuz zaman. Oo, ucuz atlattık be.
Hayır, Gastoma. Oh. Ha, şimdi kill çıkacak. Aha. Tamam, olmadı. Oh yeah man. Buradan gidelim, çok ses çıkıyor. Arkadaşlar ben Crazy Craft olduğu için bunlar var. Yani sizde çıkmayacak. Hiç beklemeyin. Çıktı. Ha. Size çok kötü bir fake bir şey göstereceğim. Adama resmen dalga... <gasps> Oh! Adamlar resmen bize fake geçiyor. Az sonra göstereceğim. Hadi sen o çıksın arkadaşlar, videoyu bitireyim. Çünkü çok gizemli. Ya ben onu istiyorum ya. İstemediğimde de çıkıyor ha. Tamam, istemiyorum hadi. İstemiyorum lan. Çıkma lan. Çıkarsan döveceğim lan. İstemiyorum. Tamam. Ne verdi? Bir tane altın verdi. Ha tamam. İstemiyorum lan. Şu an diyorsunuz ki söyle lan artık falan diyorsunuz, biliyorum. Aa bak. Ananı avradını. Kır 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 kır. Oh. Çıkarsan adam değilsin ha. İnşallah aşağı çıkma. Aha. Bak. Bunu onu giyek. Onu daha çok seviyorum. <gasps> Ya. Gaz geldi ya. Arkadaşlar. <laughs> Sırf sen beni öldürmek için mi yapıyorsun ya bunu? Arkadaşlar hiç sevmediğim bir şey bu da. Bu gaz var ya, bu gaz. Bu gaz herkese fake atar. Ana durduruldu. Gördüğünüz gibi bu da bir kötü bir bak. Olamaz. Ve gözüm. Ben durdurayım. Açınca. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Şimdi Lucky bloğumuz yok. O zaman benim size diyeceğim bu. Lucky. Arkadaşlar yani hile gibi sanki de <clears throat> sanki hile gibi ama bu Survivor'da çok çok ama çok çok işe yarayacak ve arkadaşlar Gördüğünüz gibi bu bir fake pene, yani pense. Yani sizin şeyiniz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, ben bunu gıcık kaptım be. Ama arkadaşlar, bize bir özelliği var. Kılıç hasarlı veriyor yani. İyi bir şey. Ama şurada eşyalarımız var la. Demek ölünce eşyalarım gelmiş benim yanıma. Helalsiniz be. Ama botum yok. Neyse, durduruldu, iyi oldu. Ben kapatacaktım zaten. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Yani bu mod tanıtım videomuzun da daha sonuna geldik. Like atmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Özellikle abone olmayı unutmayın. Bu abonelikler, beğeniler çoğalınca ben böyle daha çok facecam'li, daha çok mod tanıtım. Gördüğünüz gibi burada bir sürü mod tanıtım var. Burada da var text falan. Bunları göstereceğim arkadaşlar. Sonra Hunger Games'te ve CTF'de nasıl VIP olunur onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan sonuna geldik. İyi seyirler ve iyi günler dilerim. Bay bay.